Arkadaşlar merhaba. Bugün daha önceden 11. sınıf kolay ve orta sorulardan oluşan bir yazılı çalışması yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Kanalımıza yüklemiştik. Bugün de arkadaşlar 11. sınıf daha çok orta ve zor seviye sorulardan oluşan bir yazılı çalışması yapacağız. Şimdi hiç zaman kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar yine biliyorsunuz tanjanta, kotanjanta yer verdik. Trigonometriye yer verdik. Trigonometriden soru gelebilir. Birçok öğretmenimiz sorabilir. Ama daha çok ağırlığın analitikten geldiğini de biliyorum. Ama şimdi ben öncelikle trigonometriyle alakalı birkaç tane soru yapacağım. Sonra da analitik geometri kısmına geçeceğiz. Şimdi ABCD bir karedir demiş. Tamam. AE uzunluğunu 4, burayı da 8 olarak vermiş. Alfa açısının tanjant değerini soruyor. Dikkat edin, alfa açısının tanjant değerini soruyor. Şimdi öncelikle bu bir kare ise arkadaşlar karenin köşegeni nedir? Köşegeni arkadaşlar, karenin köşegeni birbirine eşit değil miydi? Şöyle bir köşegen olarak çizecek olursam bakın karenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir, bu bir. Yani köşegen uzunluğu 12 ise bunun uzunluğu 12'dir. Hatta köşegenler birbirini tam ortalar. Yani burası arkadaşlar toplamda 12 ise 6'ya 6 diye bölmesi lazım. Peki 4 buradaysa buraya kaç kaldı? 2. Peki köşegenler birbirine eşitse bu da 6, bu da 6 değil midir? Yani köşegenler her türlü birbirine eşittir karede. Ve köşegenler birbirini dik keser, bunu da unutmayın. O halde arkadaşlar şu gördüğünüz kısımda dikkat ederseniz nasıl bir üçgen elde ettim? Dik üçgen elde ettim. Ama tabii o açı mesela alfa dışarıda dikkat ederseniz. Ama benim onu içeriye almam lazım. Yani şuraya taşımam lazım. Peki buradaki açı nedir diye sorsam orası arkadaşlar 180 eksi alfaya eşittir. Tamamı 180 olduğu için 180 eksi alfaya eşittir. Tamam. O halde ben tanjant alfayı değil de tanjant 180 eksi alfayı bulmak istiyorum. Tanjant 180 eksi alfa nedir diye sorsam 180'de isim değişir mi? Değişmez. Hatta durun, öncelikle nedir diye sorduğumda şu açı 180 eksi alfaydı ya, tanjant neye eşitti bu arada? Şimdi orası biraz küçük. Şurayı bir sileyim, tekrar yazayım, daha güzel dursun. Şurası arkadaşlar şu mavi olarak yazdığım açı 180 eksi alfa. Tanjant buradaki dik üçgen yardımıyla karşı bölü komşudan, karşısında 6 komşusunda 2 var. O zaman arkadaşlar 6 bölü 2 eşittir. Şimdi tekrar dönüyorum. 180'de isim değişir mi? Değişmez. Ne diye kalır? Tanjant alfa diye kalacaktır. Peki kaçıncı bölge? 180 eksi alfa dediğimiz şey ikinci bölgedir. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için önüne eksi koydum. Eşittir diyorum. 6 bölü 2 yani 3. Dolayısıyla her tarafı 3 ile eksiyle çarpsam tanjant alfa değerinin eksi 3 olduğunu buluruz. Umarım bu soru tarzı anlaşılmıştır. Biraz geometri bilgisi de istiyor ki zaten trigonometri istiyor arkadaşlar geometriyi. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Geldim ikinci sorumuza. Burada arklarla alakalı şöyle bir hatırlatma yapayım. Arkın olduğu yerlere arkadaşlar, arkın olduğu yerlere değişken vereceksiniz. X, Y, A, B artık ne aklınıza geliyorsa. Ama nereye vereceğiz? Arkın olduğu yerlere. Yani şu kısma A diyorum, bu kısma da B diyorum. Soru o zaman bizden kotanjant A artı B'yi soruyor. Şimdi kotanjant A artı B'yi soruyor ama ben öncelikle bir A'yı da bulayım, B'yi de bulmaya bir çalışayım. Bakalım ne olacak.
Şimdi arcsin bir ifadesi eşittir a ise biliyorsunuz ki 1 ile a'yı yer değiştirdiğimde ark'tan kurtulmuş oluyorum ters fonksiyonda. Dolayısıyla burası sin a ifadesi 1 eşittir. Peki sinüsün hangi değeri 1'dir? Hatırlayalım. Sinüsün hangi değeri 1'dir? Pi bölü 2 90 değeri, yani sinüsün 90 değeri 1'e eşittir. Demek ki A açımız 90 dereceymiş. O zaman götürüp yerine yazıyorum. Kotanjant diyorum. Burası 90 artı B'ye eşit oldu. Tamam. 90'da isim değişiyor mu? Evet değişiyor. Neye döndü bu? Tanjant B'ye döndü. 90 artı B kaçıncı bölge? İkinci bölge. O zaman kotanjantın ikinci bölgedeki işareti eksi olduğu için aslında soru bizden eksi tanjant B'yi soruyor. Nasıl bulacağım? Şimdi az önce yaptığım B'yi eşitlediğim yere tekrar dönüyorum. Arkadaşlar burada da arc diyorum, kosinüs 4 bölü 5 ifadesi eşittir B. 4 bölü 5 ile B'yi yer değiştirince arktan kurtulmuş oluyoruz. Yani kosinüs B ifadesi 4 bölü 5'tir. Peki bunun yardımıyla ben tanjanta nasıl ulaşırım? Dik üçgen çizerek. Hemen bir tane dik üçgen çiziyorum alt kısma. Şuraya arkadaşlar B açısı dedim. Kosinüs B komşu bölü hipotenüsten B'nin komşusu 4 iken hipotenüs uzunluğumuz 5'miş. O halde burası 3, 4, 5 üçgendir. Yani bu uzunluk da 3'tür. Peki tanjant B'ye geldim. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. B'nin karşısında kaç var? 3. Komşusu neydi? 4. O zaman burası 3 bölü 4'e eşittir. Önünde de eksi olduğu için eksiği koyduk. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Geçiyoruz 3. sorumuza. Şimdi aşağıda O merkezli yarıçaplı bir birim olan, yarıçap bir birim olan yarım çember ve bazı uzunluk değerleri gösterilmiştir. Şöyle verilmiş zaten. Buna göre demiş BC artı DC bölü AD artı AB uzunluğu x türünden eşiti nedir? Arkadaşlar bu birim çember sorusu. Öncelikle birim çember sorusunda bazı şeyleri hatırlamamız lazım. Birincisi birim çemberde şu hemen yan tarafa çiziyorum. Bir tane birim çember çizdim. Bunun tamamını çizeyim. Sonra yarımına geçeceğiz. Birim çemberde şu dikey olan uzunluğumuz sin, yani sin ekseni. Burası ise kosinüs eksenidir. Şöyle alfa kadar bir açı taradığımızda, buradan alfa kadar bir açı taradığımızda şu dikey olan uzunluk sin alfa eşittir ki yan tarafa taşıdığımda şu uzunluğun sin x olduğunu söyleyebiliriz. Sonra yatay olan uzunluğumuz cos x'e eşittir. Buraya da cos x diyebiliriz. Yani şu uzunluk da cos x'tir. Peki tanjant eksenimiz neydi? Hemen yan tarafa çizdiğimiz doğruya tanjant ekseni denir. O halde burada tanjant ekseni, mesela bu açının karşılık geldiği uzantısını çiziyorum. Şu uzunluktan bahsediyorum. Bu uzunlukta tanjant x'e eşittir. O halde şu bizim BC uzunluğumuz tanjant x'miş. Bu zaten birim çember olduğu için yarıçapı da 1'dir. Bunu da söylememize gerek var mı arkadaşlar? Yok. Şuranın tamamı o zaman kaç yaptı? 1. Zaten yarıçapının 1 olduğunu söylemişti. O halde şu AB uzunluğuna dikkat etmenizi istiyorum. Şu AB uzunluğunu nasıl bulabiliriz? Bu AB uzunluğunu 1'den cos x'i çıkartarak buluruz. Yani tamamı 1'di. Şurası cos x'ti. O zaman burası 1 eksi cos x'tir. Peki şu OD uzunluğumuz nedir? O yarıçap olduğundan dolayı 1'dir.
Burada tek kafama takılan yer DC uzunluğu. DC uzunluğu, şu uzunluk nedir acaba diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da mesela şimdi yan taraf, hemen alt tarafa bakalım bakın. BC uzunluğunu buldum mu? Evet, BC'yi ne buldum? Tanjant x. Bakın yazalım isterseniz bunları. Kaçmasın hem gözümüzden. Tanjant x dedim. Artı DC uzunluğu. Onu bilmiyorum. Onu biraz sonra bulacağım zaten. Bölü AD uzunluğu. AD uzunluğu dikkat ederseniz zaten ona sin x dedik. Sin x artı diyorum. AB uzunluğuna da az önce 1 eksi cos x olduğunu söylemiştim. 1 eksi cos x. Ama burada dediğim gibi DC uzunluğu nasıl bulacağız? Arkadaşlar biraz geometri hatırlayalım. Benzerlik hatırlayalım. Benzerlik biliyorum biraz gıcık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Mecbur yapacağız. Nasıl bir benzerlik var burada? Burada temel benzerlik var. Nerede hocam? Şurada arkadaşlar bakın. Şunun tamamına oranı sin x'in tan x oranına eşit değil midir? Böyle diyebiliriz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bunları sildim. 1'in DC'ye oranı cos x'in 1 eksi cos x'e oranına eşittir de diyebiliriz. Şimdi bu uzunluğa ne diyelim? Bu uzunluk A olsun, tamam mı? Kısaltmak için böyle diyorum. Buraya A dersem şöyle yapalım hemen. 1'in A'ya oranı, bakalım oradan çıkacak mı? Bakın şu yan tarafa yapıyorum. 1'in A'ya oranı eşit olmalı cos x'in 1 eksi cos x'e oranıdır. 1 eksi cos x. Dolayısıyla arkadaşlar buradan payla paydaları yer değiştirirsem A'nın 1 eksi cos x bölü cos x olduğunu bulabilirim. Yani A yerine bu ifadeyi yazabiliriz. Umarım işimize yarar. Hemen alt tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şurada yazacağım. Şimdi şuraya 1 eksi diyorum kosinüs x bölü diyorum cos x. Şimdi bunların hepsini sinüse ve kosinüse çevirelim. Yani şuradaki tanjant ifadesini sine ve kosa çevirelim. Tanjant sin bölü kostur. S bölü C diye yazdım. Artı 1 eksi C bölü C bölü diyorum S artı 1 eksi C. Bunları kısaltarak yazdım. Paydalar eşit olduğu için yukarıyı toplayabiliriz. S artı 1 eksi C bölü C ortak paydada yazdım. Burası da S artı 1 eksi C bölü 1 yazdım. Niye böyle yazdım? Çünkü birinci aynen durur, ikinci ters çevirip çarparız. O halde yapıyorum. S artı 1 eksi C bölü C diyorum çarpı. Diğerini ters çevireceğim. 1 bölü diyorum S artı 1 eksi C. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? S artı 1 eksi C, S artı 1 eksi C birbirini götürür mü? Götürür. Ne kalır hocam? Sadece 1 bölü C kalır. 1 bölü cos ne demekti? Sekant demekti. Demek ki bu işlemin sonucu sekant x'e eşitmiş. Bu zaten arkadaşlar bir çıkmış sorudur. Onu da söyleyeyim ama güzel bir sorudur. Özellikle birim çemberi baya baya iyi bilmek lazım. Yetmiyor. Biraz da benzerlik bilmek lazım. Şimdi geçtik diğer sorumuza arkadaşlar. Artık analitik geometriye başlayalım. Öncelikle şurada bir uyarı vereyim arkadaşlar. Bu dördüncü sorunun şu B kısmı küçüktür 0 olacak. Onu söylemiş olayım öncelikle. Çünkü orada bir yazım hatası olmuş, sonuç çıkmıyor. Şimdi B'yi sıfırdan küçük alın. Siz de onu PDF'lerinize düzeltin. Şimdi A'mız neydi? Sıfırdan büyük. B'miz ne? Sıfırdan küçük. Yani negatif bir ifade. O halde arkadaşlar A'nın küpü eksi B'nin küpü ifadesine gelince burayı biraz yorumlayalım. A'nın küpü eksi B'nin küpü diyorum.
Şimdi A'mızın kendisi pozitifti. Küpü de yine pozitif yapar. B'nin küpü negatif. Ya B negatif olduğu için B'nin küpü de negatiftir. O halde arkadaşlar eksi eksi yan yana gelince burada ne olacak? Artı olacak. Demek ki bunun işareti tamamen ne yaptı? Artı yaptı. Yani bu kısmın işaretini bulduk. Burası pozitif. Geldim ikinci kısma. B eksi A'nın karesi diyor. Şimdi B'miz neydi? Negatif değil miydi? Evet, negatif. A'nın karesi, A ne olursa olsun zaten burası pozitiftir. Ama önünde eksi olduğu için burası yine ne yapacaktır? Negatif. Negatifle negatifi topladığımızda negatif gelir. Demek ki bu A noktasının apsisleri pozitif, ordinatlar ise negatifmiş. O zaman apsisi pozitif, ordinatının negatif olduğu hangi bölgededir? Bu dördüncü bölgeden bahsediyor arkadaşlar. Dördüncü bölgede hatırlamanızı istiyorum. Şu kısım dördüncü bölgedir. Apsisler pozitiftir ama ordinatlar aşağıdan aldığımız kısımlar negatiftir. Pozitif ve negatif dördüncü bölge demektir. Bunu da hemen hatırlatmış olayım. Dediğim gibi orada o kısmı düzeltin arkadaşlar. B büyüktür 0 olunca iki ifadeyi de karşılık bulamazsınız. Hemen geçtim 5. soruya. Şekildeki AOB eşkenar üçgeninin çevresi 24 birim olduğuna göre C noktasının koordinatını sormuş. Eşkenar üçgenin çevresi 24 ise bir kenar uzunluğu 24 bölü 3'ten 8'e eşittir. Bir kenar uzunluğunu 8 bulduysam aslında ben şunu bulmuş oldum. Mesela B noktasının koordinatını, yani bu uzunluk 8'miş. Tabi bu uzunluk da 8, bu uzunluk da 8. Onlar önemli değil ama B noktasının koordinatı kesinlikle eksi 8'e 0 noktasıdır. Tamam. Şimdi ne yapmıştı? Üçgen çevresini vermiştik biz. C noktasının koordinatları, yani benim buradan C'ye ulaşmam lazım ama eşkenar üçgeni şöyle düşünün arkadaşlar. Eşkenar üçgenden tabana indiğiniz dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Kenar ortaydır. Aynı zamanda nedir? Aynı zamanda açı ortaydır. Çünkü bu eşkenar üçgen. Peki bütün kenarları, yani bütün açıları 60 derece olduğuna göre burayı 30, buraya 60 diyorum. Şuraya da 30 dedim. Hemen şimdi geometrik bilgileri konuşturalım arkadaşlar. Burası 90, şurası da 60 değil mi? Evet. Peki 90'ın karşısında kaç var? 8 var. O zaman 30'un karşısında ne olması lazımdı? Bunun yarısı hocam 4 olması lazım. Yani şu uzunluk da 4. Zaten burası 8 olduğu için 4'e 4 diye böler. Her türlü buluruz. Ama şimdi ben bir türlü C noktasının koordinatına ulaşamam. Nasıl ulaşacağım? Hemen arkadaşlar bakın, C noktasından aşağıya bir dik iniyorum. Ki bu dikin şu uzunluğu C'nin apsisini verecektir. Dikey olan uzunluğu da C'nin ordinatını verecektir. Peki buradan dik indiğim zaman yine bir 30, 60, 90 üçgeni elde ettim mi? Ettim. 90'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında kaç vardır? 2. Bakın bu uzunluğu buldum. 60'ın karşısında ne vardır? 2 kök 3 vardır. 30'un karşısındakinin kök 3 katı da 60'ın karşısını verir. O halde C'nin koordinatları nelermiş? Apsisi 2, ordinatı ise 2 kök 3 olan bir noktadan bahsediyormuşuz. Ki zaten bize ordinatını soruyor. Ordinatı 2 kök 3'e eşittir. Umarım anlaşılmıştır. Biraz geometri bilgisi istiyor. Özellikle 30, 60, 90 üçgeni ve eşkenar üçgenin özelliklerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen bu soruyu da geçtim 6. örneğimize.
Analitik düzlemde noktaları noktalarından geçen doğru x eksenine paraleldir. Şu ve şu noktadan geçen x eksenine paralel. Ne demek ya x eksenine paralel? Şöyle bir koordinat sistemi çiziyorum. Gözümde canlansın diye bu x ekseni, x eksenine paralel olan bir doğru düşünün. Hemen çizdim x eksenine paralel. Arkadaşlar düz bir yolda yürüyormuşsunuz gibi düşünün. Düz bir yolda yürüdüğünüzde eğim diye bir şey var mıdır? Vardır. Ama nedir? Sıfırdır. Düz bir yolda eğimimiz sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla x eksenine paralel olması eğimin sıfır olduğu anlamına geliyor. Peki iki noktası bilinen bir doğrunun eğimini biz nasıl buluyorduk? Hemen hatırlatıyorum. Eğim eşittir y'ler farkı y2 eksi y1 bölü diyorum x2 eksi x1. Y'ler farkı bölü x'ler farkı bize eğim verecektir. Dolayısıyla hemen y'ler farkına odaklanıyorum. Bunun y'si a artı 4, bunun y'si 2 eksi a. Hangisinden hangisini çıkar hiç fark etmez. Bundan bunu çıkartalım. Üsttekinden alttakini. A artı 4'ten eksi 2 artı a'yı çıkarttım. Eksiyi dağıtarak çıkarttım. Eksi 2 artı a dedim. Bölü x'ler farkı. 2a eksi 3'ten 2a eksi 3'ten 5'i çıkartıyorum. Eşitmiş neye? Sıfıra. Eğimimiz sıfır değil miydi arkadaşlar? Evet sıfırdı. O zaman sıfıra eşitledik. Şimdi hemen arkadaşlar paydasına 1 yazıp içler dışlar çarpımı yapıyorum. Sıfırla burayı çarpınca zaten orası yok olacaktır ama 1 ile burayı çarpınca ne yapıyor? İfadenin kendisi. A, A daha kaç yaptı? 2 tane A. Artı 4 ile eksi 2 toplarsam artı 2 yapar, eşittir 0 diyorum. 2'yi karşı tarafa atınca bu ifade 2A eşittir eksi 2 yapacaktır. Dolayısıyla A ifadesi buradan eksi 1 gelir. Yani her tarafı 2'ye bölünce A'nın eksi 1 olduğunu bulduk. Zaten bize de A sayısını soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar A değerimiz eksi 1'dir. Şimdi geçelim 7. sorumuza. Umarım bu kısımlar anlaşıldı. 7. sorumuzda diyor ki dik koordinat düzleminde BAC açısı 90 derece, A noktasını 2'ye 1 olarak vermiş. ABC üçgeninde BC kenarı doğrusunun üzerindedir. AB ile AC de birbirine eşit olduğuna göre BC nedir demiş. Hiçbir şey anlaşılmıyor değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız? Anlaşılmayan sorularda arkadaşlar bir şey çizmemiz lazım. Yani çizerek göstermemiz lazım. Öncelikle bir ABC üçgeni çiziyorum. Hatta bu ABC üçgeninin de dik üçgen olması lazım ki A açısı neymiş? 90 dereceymiş. Hemen şöyle çiziyorum, bakın bir tane dik üçgen çizdiğimi düşünün. Şuraya A dedim. Bu A'nın da 90 derece olduğunu vermiş. Şimdi diğer B ve C arkadaşlar bakın buraya B diyorum, buraya da C diyorum. Neden böyle çizdim? Çünkü BC doğrusu doğrusunun üzerindeymiş. Yani aslında ben buraya 4x eksi 3y artı 15 doğrusunu da çizmiş oldum. Buranın 90 olduğunu verdim. AB uzunluğuyla AC uzunluğu da birbirine eşit olan ikizkenar bir üçgenmiş. Tamam, çok güzel. Hemen arkadaşlar aklıma şu geliyor. A noktası 2'ye 1'di zaten. Hemen şu tabana bir tane dik insem. İkizkenar üçgenden tabana indiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Hatta 90'dan indiğimizden dolayı bunun adına muhteşem üçlü de deriz. Yani hepsi aslında birbirine eşittir.
Dolayısıyla ben şu h uzunluğunu bulsam nasıl bulacağız? Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığından bunu bulabilirim. Bunu bulursam BC'yi de, yani burada h, burada h olduğu için 2h'tan BC'yi de bulabilirim. BC dediğimiz şey 2h'a eşit şu durumda. Dolayısıyla yapalım. İki nokta arasındaki uzaklık formülümüz neydi? Hemen yazalım. Noktayı hemen doğruda veriyorum. Mutlak değer içinde 4 çarpı x gördüğüm yere 2 yazdım. Eksi 3 çarpı y gördüğüm yere 1 yazdım. Artı diyorum 15 bölü. Şu x'in ve y'nin karelerini alıyorum ama kök içinde. Yani 4'ün karesi eksi artı diyorum pardon. Eksi 3'ün karesi. 3'ün karesi desem de olur, fark etmez. Eksi 3'ün karesi de artı 9 yapar sonuçta. Mutlak değer içinde diyorum ki burası kaç geldi? 8. Eksi 3 artı 15 bölü diyorum. Burası arkadaşlar kök içinde 16 artı 9 yani 25 yapar, o da 5 diye çıkar. Hemen yukarıyı toparlayalım. 8 eksi 3 5, 5, 15 daha 20. Mutlak değerden 20 diye çıktı. Burası da 5 geleceğini az önce söylemiştim. Kök 25 yapar, o da 5 diye çıkar. Demek ki burası 4'müş. O halde arkadaşlar bu uzunluk da 4, bu uzunluk da 4. 2h soruluyordu. O zaman 2h'ımız 8'e eşittir. Yani burada şekil çizersek daha çok rahat ederiz arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Geçtim diğer soruya, 8. soruya. Şekilde verilen OABC ve ADEB karelerinin alanları sırasıyla 81 ve 16'ymış. Alanları 81 ve 16 ise kenar uzunluklarından bir tanesi 9, bir tanesi de 4'tür kare olduklarından dolayı. Dolayısıyla şu üçgenin alanı 81'di. O zaman kenar uzunluklarını hemen 9 olarak yazıyorum. Bütün kenar uzunluğu bu arada 9'dur. Şuraya da 9 yazacağım ama yazmıyorum. Öncelikle şu 16 olduğu için şu uzunluğa 4, bu uzunluğa 4 yazıyorum. Bura 9 olduğu için buraya kaç kaldı? 5. Burası 4, burası da 4. Neyi sormuştu bize? D doğrusunun denklemini sormuş. Öncelikle ben şuradan gitmek istiyorum. B noktasının koordinatları nelerdir desem. Dersin ki hocam apsisi 9, ordinatı da 9. O zaman 9'a 9 noktası. Peki E noktasının koordinatları nelerdir diye sorsam. E noktasının apsisi şu ikisinin toplamıdır. Yani 9, 4 daha kaç yaptı? 13. Virgül. Ordinatı kaçtır peki? Uzunluğu 4. 13'e 4 noktası. Şimdi neyi elde ettim ben? İki noktası bilinen bir doğrunun denklemini rahat bir şekilde buluruz. Nasıl? Önce eğimini bulacağız iki noktası biliniyorsa. Hemen alt kısma getiriyorum arkadaşlar. Şimdi eğimimiz neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkı değil miydi? O zaman y'ler farkı 9 eksi 4 bölü x'ler farkı 9 eksi 13 eşittir. 5 bölü eksi 4 gelmesi lazım. Dolayısıyla eğimimiz eksi 5 bölü 4'e eşitmiş. Bu bir. Eğimi ve bir noktası bilinen hangi noktadan gidelim? 9'a 9 noktasından gidebiliriz. Hiç problem yok. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemimiz de şuydu. Hemen yan tarafa hatırlatıyorum bakın. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Bu formülde yazacağım. Hemen alt kısma yazıyorum. Y eksi 9 eşittir eksi 5 bölü 4 çarpı x eksi 9.
Zaten denklemin kendisini istediği için bunu biraz toparlamamız bizim için yeterli olacaktır. Öncelikle 4'ü karşı tarafa çarpım olarak gönderiyorum. 4y eksi 36 yaptı. Eşittir. Eksi 5'i içeri dağıtıyorum. Eksi 5x artı 45 gelecektir. Bunların hepsini de karşı tarafa atalım. Hatta eksi 36'yı bu tarafa da gönderebiliriz. Hiç fark etmez. 4y artı 5x eşittir. Eksi 36'yı bu tarafa artı 36 diye göndersem 6 5 daha 1 yapar. 7 1 daha 8 81. Yani isterseniz bunu bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz 81'i bu tarafa gönderip daha da toparlayabilirsiniz. Ama D doğrusunun denkleminin bu şekilde olması lazım. Umarım bu sorumuz da anlaşılmıştır. Şimdi geçiyorum 9. sorumuza. Dik koordinat düzlemde doğruları ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı nedir diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar bunları bir koordinat sisteminde çizmek istiyorum. Şekli bir görmek istiyorum. X, Y koordinat sistemi şekli nasıl çizeceğiz peki? X'e 0 verip Y'yi bulacağız. Y'ye 0 verip X'i bulacağız. X eksenini kestiği nokta. Yani X'e 0 versem bu denklemde Y artı 4 eşittir 0'dan dolayı Y'nin eksi 4 gelmesi lazım. Yani Y'yi eksi 4'te kesiyor. Y'nin eksi 4'ü şurada bir yerdedir. İşaretledim. Sonra Y'ye 0 vereceğim. Y eşittir 0 için Y'ye 0 verdiğimi düşünün. Ne kaldı orada? X artı 4 eşittir 0'dan X'in eksi 4 olması lazım. X'i de eksi 4 noktasında kesiyormuş. Bunu da işaretledim. Bu ikisini şöyle kesersem o zaman arkadaşlar doğrumuzun denklemini, yani doğrumuzun grafiğini bulmuş oluruz. Şimdi aynı işlemi diğeri için uyguluyorum. Onu da yan tarafa yapalım. Yine x'e 0 versem x eşittir 0 için eksi y eksi 16 eşittir 0'dan y'nin eksi 16 gelmesi lazım. Y'yi eksi 16 noktasında kesiyormuş ki o biraz aşağıdadır. Şunu biraz uzatalım o zaman. Şöyle aşağı doğru biraz çizelim. Şekil güzel gelsin. Eksi 16'yı işaretledim. Sonra x'e 0 veriyorum. Pardon, y'ye 0 veriyorum. Y eşittir 0 için x eksi 16 eşittir 0'dan x'in de 16 olması lazım. X eşittir 16 olması lazım. X'in 16 olan noktası da burada bir yerdedir. Şimdi bunu da bu şekilde çizmiş olduğum. Şöyle bir çizelim. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bize sorduğu üçgensel bölgenin alanı şurasıdır. Yani şu sarı olarak taradığım işte üçgensel bölgenin alanını soruyor. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle taban uzunluğunu biliyorum. Taban uzunluğumuz belli. Taban çarpı yükseklik bölü 2'ye üçgenin alanı. Taban uzunluğumuz 16 ile eksi 4 arasındaki fark 20 olduğu için burası 20'dir. Peki yükseklik nedir? Yükseklik için mecbur neyi bulmam lazım? Kesim noktasını bulmam lazım. Kesim noktasının da hatta ordinatını bulacağım. Ordinatını, y'sini bulacağım dikey olduğu için. O halde kesim noktasını hemen bulalım. X artı y. Şu 4'ü karşı tarafa atsam eksi 4'e eşittir. Şu eksi 16'yı bu tarafa atsam x eksi y ifadesi de 16'ya eşittir. Taraf tarafa topladığımda x'i ve y'yi bulmak için arkadaşlar ortak çözüm yapıyoruz. Taraf tarafa topluyoruz. O zaman bunlar birbirini götürürse ne kaldı burada? 2x eşittir. Bununla bunu topladığımda 12 yapması lazım. X eşittir buradan kaç geldi? 6. Ama ben x'i sormuyorum. Neyi soruyorum? Y'yi, yani ordinatı soruyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? X'in 6 olması, yani şu kesim noktası var ya, ortak olan nokta. Bunun apsisi 6'ymış ama bana ordinatı lazım.
Şurada x gördüğüm yere 6 yazarsam ve eşitliğin karşı tarafına atarsam eğer y eşittir eksi 4 artı 6'dan y'nin de buradan pardon eksi 6'dan özür eksi 10 gelmesi lazım. O halde arkadaşlar bu eksi 6'ya eksi pardon 6'ya eksi 10 noktasıymış. Yani bu uzunluğumuz 10 birimmiş. Peki alanı nedir? Alan nedir? Alan taban çarpı yükseklik bölü 2'den dolayı 20 çarpı 10 bölü 2. Yani 200 bölü 2'den 100 gelmesi lazım. Umarım bu soru tarzı anlaşılmıştır. Dediğim gibi şekli görsel olarak çizerseniz arkadaşlar çok rahat edersiniz. Yani olayın ne olduğunu anlarsınız, ne olduğunu görürsünüz. Şimdi son sorumuza geçiyoruz artık. Yukarıda verilen bilgilere göre D doğrusunun denklemini bulmamızı istemiş. Şimdi bir tane doğru vermiş. 3'ü 6 noktasında kesiyormuş. Birbiriyle dik kesişiyormuş. Şurada 6 noktası vermiş. Öncelikle şöyle bulmak istiyorum. Birbirini dik kesen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Yani arkadaşlar birbirini dik kesen doğrular M1 çarpı M2 eğimleri çarpımının eksi 1 olması lazım. Öncelikle bu bilgiyi kullanacağız. Peki hocam bu mavi olanın eğimi nedir? Biliyorsunuz ki eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Yani 3'ün 6'ya oranıdır. O zaman buranın eğimi diyorum 3 bölü 6'dır. Ama 3 bölü 6 1 bölü 2 demektir. Peki sola doğru yatık olduğundan dolayı negatif değil midir? Evet negatiftir. O zaman önüne eksi koyuyorum. Demek ki bu eğimi eksi 1 bölü 2'ymiş. Peki diğer doğru bana D doğrusu lazım. D doğrusunun eğimini bulmak istiyorum. D doğrusunun eğimine isterseniz ne diyelim biliyor musunuz? M, D diyelim. D doğrusunun eğimi. O zaman eğimler çarpımı eksi 1 olduğu için MD ile eksi 1 bölü 2'yi çarparsam bu eksi 1 olur. İçler dışarı çarpımı yaparsam eksi MD eşittir eksi 2 yapar. Her tarafı eksiyle çarpınca MD yani D doğrusunun eğimini 2 olarak buluruz. Bunun eğimi 2'ymiş. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Eğimi ve bir noktası bilinen. Hangi noktası biliniyor? Dikkat ederseniz bu 6 noktası biliniyor. Peki bu ne noktasıdır? Burası aslında 0'a 6 noktasıdır. Y ekseni üzerinde olduğu için apsisi 0'dır. 0'a 6 noktasını biliyorum. Eğimini biliyor muyum? Evet, eğimini de biliyorum. O zaman doğru denklemini çok rahat bir şekilde buluruz. Neydi formülümüz arkadaşlar? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 formülümüz buydu. O zaman götürüp yerine yazıyorum. Y eksi 6, şuna x1, şuna da y1 dediğimi düşünün. Eşittir diyorum. Eğimimiz 2 idi çarpı x eksi 0. Birazcık toparlamamız yeterli. Y eksi 6 eşittir diyorum. 2 ile burayı çarparsam 2x yapar. Eksi 6'yı karşı tarafa atarsam y eşittir 2x artı 6'dır. Demek ki bizim doğrumuzun denklemi y eşittir 2x artı 6'ymış. Sevgili arkadaşlar, umarım sizler için çok faydalı olmuştur. Bir sonraki yazılı çalışmasında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.